Arkadaşlar selamlar, merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, <clears throat> bu seferki videonun e, spesifik olarak konusu e, arabayla e, seyir halindeyken e, durduruldunuz ve üzerinizde e, yasal gene silahınız var. Permitiniz var. C C W diye geçen Concealed Carry Weapon Permit. Yani bu durumda siz C C W holder, yani permit e, sahibi oluyorsunuz ya da ruhsat diyelim buna. E, bu şekilde gidiyorsunuz arabada. E, gene bir senaryo çizelim. E, diyelim ki bu arkadaş e, Uber yapıyor. Uber yapıyor. Üzerinde kendini çeşitli olası durumlara karşı korumak için de silah almıştı. Yasal silahı. E, permit almıştı. Taşıma ruhsat almıştı. Böyle bu şekilde gidiyor. Ve diyelim ki bir şekilde trafikte durduruldunuz. Durduruldunuz. Neden? Biraz sürat yapıyordunuz. Yani olabilecek bir şey. Veyahut da e, ne bileyim sağa dönüşte ışı e, işaret vermedin. Polis de arkadan gördü. Seni durdurmak istedi. Veyahut da stop sign'da durmadın. Stop sign'da stop etmedin arabayı. Veyahut da kırmızı ışıkta geçer gibi bir o şekilde bir durum oldu. Neyse, bir şekilde trafikte durduruldu. Şu anda paylaşacağım bir video var. Bu konuyu bu videodaki e, kişi güzel açıklamış. Ben o yüzden bunu seçtim. E, bu videoyu biraz izleyelim. Ondan sonra kendi analizimizi yine yapalım.
Hey, how you doing? I got my hands out because I got a valid C C W. I got a loaded firearm on my right side inside my waistband. So, yeah, absolutely.
Now,
E, evet, şimdi burada e, şöyle biraz daha geri alalım. Evet. Burada ne oluyor? Onu bir inceleyelim. Burada şöyle bir konuşma geçiyor. Şoförle gördüğünüz gibi polis arasında geçen konuşmaya değinmek istiyorum. E, polis arabadan, bu gördüğünüz gibi araba dur, durma halindeydi. Arkadaki polis arabasını da şurada sanırım görebiliyorsunuz. Polis e, arabaya doğru yürüyordu. Camını açmıştı, bekliyordu. Camı açmanızı bu durumda tavsiye ederim. O gelip size camı aç demeden. Kendinizin önden camı açmanızı tavsiye ederim. E, polis geldiğinde eğer dikkat ettiyseniz bir e, gene bir daha bakabiliriz de dikkat ettiyseniz burada polis herhangi bir şekilde daha soruya başlamadan, yani o polis bu sürücüyle konuşmaya başlamadan direkt olarak sürücü şu lafları söyledi. E, ellerim dedi direksiyonun üzerinde, o çok önemli, ona dikkat etmenizi öneririm. Eller direksiyonun üstünde olacak. E, yanda başka bir şekilde falan e, sakın olmasın, direksiyonun üstünde iki elde görünür halde olacak. Ve şunları söyledi. Ellerim direksiyonun üzerinde ve üzerimde C C W, ben C C W holder'ım diyor adam. Yani ben e, üzerinde yasal taşıma, silah taşıma hakkı olan biriyim diyor. Bunu söylüyor. Ve de diyor şu anda diyor üzerimde yasal silahım var. E, saat üç pozisyonunda diyor. Bu e, burada kullanılan bir ifade, saat üçü hayalinize getirirseniz eğer, yani belin sağ kısmında.
E, sağında taşıyor. Örneğin saat dokuz pozisyonda olsaydı adamın solak olduğunu gösterecekti. Yani belin sol kısmında ol-, olmuş olacaktı. Saat altı pozisyonda deseydi arkada olacaktı. Saat on iki dese, pozisyonda deseydi appendix carry denen şurada olacaktı. Genellikle en çok insanlar üç, saat üç pozisyonda yani belde taşırlar. Onu söylüyor, silahının dolu olduğunu söylüyor. Orada marka filan vermeye gerek yok. Silahım şudur filan, kalibresi budur, markası, bunlara gerek yok. Silahım var, üzerimde dolu. Bu kadar. Bunları söylüyor. Hatta şöyle biraz, bir saniye. Yer alamıyorum buradan, bir saniye.
Inside my waistband.
Buradan devam edelim.
Yeah, absolutely. Now, the first thing that I say when he walks up to the window is, hey, I'm a valid C C W holder. I have a loaded firearm in my waistband.
Şimdi bunun devamında şurada duracağım. Burada gene e, bu olayın devamı olan bir görüntüyü görüyoruz. Burada gene dikkat edilmesi gereken hususlar, onlar üzerine zaten bu kişi, bu video yapan kişi konuşuyor. O da şu. E, <clears throat> polis e, niye durdurdu sizi? İşte hız yapıyordu. Mesela burada öyle. Adam hız yapıyormuş. Biraz yani sürat limitinin üzerinde. Sanırım on on beş mil üzerinde gidiyor veyahut yirmi mil üzerinde gidiyormuş. Neyse. Tabi bu durumda ne yapacak polis? Ee, işte ehliyet e, ve e, şey soruyor. E, sigorta. Driver's license and insurance. Bunu soruyor. Bunun üzerine sürücü onu da burada vurgu yapıyor bunu konuşurken. Dikkat ederseniz diyor, hareketlerim yavaş diyor. Yani ani ve hızlı hareketlerden kaçınacaksın. Özellikle de silahın olduğunu söyledin ya polise. Ani ve hızlı hareketlerden kaçınacaksın. Şimdi e, şu şey ifadede bulunuyor. Bunu da biraz izleyelim buradan.
I would have to pull it up on my cell phone. I do have electronic copy. Um, cell phone is right there. Okay. Now, my movements.
Evet. Şimdi burada e, duruyorum. Şöyle bir konuşma geçti. <clears throat> Officer'la yani polis memuru ile sürücü arasında. E, insurance ve driver's license'ım işte cüzdanımda, cüzdan da şurada bir yerde. Konsolun oraya koymuş. Oradan diyor çıkartıp size göstereceğim diyor. Artı diyor e, bir galiba sanırım e, insurance şeyinde e, cep telefonunda şurada dedi. Onu da çıkarttı. Şu anda cep telefonuna bakıyor. Oradan bir şeyin kopyasını gösteriyor. Galiba bu a, taşıma belgesinin de kopyası olabilir. E, onu gösteriyor sanırım. Şöyle biraz daha geriye gidelim.
Um, cell phone is right there. Okay.
Now, my movements,
Cell phone'u niye çıkarttı, onu niye gösteriyor diye merak ettim de ona bakıyorum.
Right there. I'm gonna reach right there. I would have to pull it up on my cell phone. I do have electronic copy. Um, cell phone is right there.
Ha şey için, evet tamam. Aa, proof of insurance dedi. Aynı zamanda ele, sigortasının elektronik kopyası varmış şeyde, telefonda. Onun için telefonu çıkartmış. E, dikkat ederseniz hareketlen adamın şey gayet soğukkanlı, yani böyle bir durum, bir stresli bir hareketler değil. Ani hareketlerde bulunmuyor. Böyle stresle konuşmuyor. Normal konuşuyor. Normal bir tempo, normal bir ses tonu, norm, tonu, tonu normal bir davranış içerisinde. E, nitekim burada olay bitiminde, biraz şöyle ilerleyelim burada. Şurada olması lazım.
now my movements, they were,
More firearms in the back. They are in cases and everything though.
Evet, burada da gene aynı şekilde
Heads up.
now I was also out doing some filming.
arabamda diyor, arkada da diyor silah var diyor. Onu da söylüyor. Yani bu söylemek zorunda değil aslında onu ama e, bu şekilde gönüllü olarak polise bilgi vermiş oluyor.
So I had some firearms in the back. Those were in cases, but I also disclosed that information to him, to him. They are really a threat. Hey, I'm gonna tell you about it.
Hey, thank you.
Evet, burada e, şu anda polis e, geri geldi. Şey vermişti ya ona. Ehliyet ve sigorta bilgilerini vermişti. Aldı onları. Geri gitti. Arabasına arabasında laptop var. İşte adını, soyadını ve e, ehliyet numarasını girdi. Ve laptop'tan e, şeye bağlandı. E, zaten bağlı yani. E, database'e bağlı. Bunu yapmasının sebebi şu. Her durdurulan şahıs için, sürücü için bu yapılan bir şey. Yani bu rutin bir proses. Bu durdurulan kişinin herhangi bir suç kaydı var mı? Hakkında arama veya tutuklama kararı var mı? Bu kişi kanundan kaçıyor mu? E, bütün bu bilgiler burada polisin gözünün önünde çıkıyor e, laptopta. Burada ayrıca bir şey bildirmek istiyorum. E, özellikle işte Türk arkadaşlar için tabii konu özel bir konu oluyor. Burada tabii ona değinilmiyor ama e, bizim konumuz itibariyle ben değineceğim ayrıca. E, polis bütün bu bilgileri o bilgisayarından, arabadaki laptop'tan alabiliyor. Ancak diyelim ki bu kişinin öyle olduğunu varsayalım. E, kaçak durumda olan biri olduğunu düşünün. Yani göçmen, kaçak göçmen. O kişinin kaçak olup olmadığı polisin bilgisayarına düşmüyor.
E, F B I olsaydı bu onu göre, görebilirdi. Veyahut da I C E agent olsaydı, yani Immigration Customs Enforcement Officer agent olsaydı yahut da officer olsaydı o zaman e, arabasındaki bilgisayardan onu çıkardı. Ancak bu gördüğünüz normal bir polis memuru. Aslında şerif. Şerif departmanı. E, burada şerif denen şey e, bu e, memurların hepsinin ceketlerinde de bazen yazar. Şerif diye yazar. Bu e, şerif department demek oluyor aslında. E, Highway Patrol da diyebiliriz buna. Highway Patrol, şerif diyebiliriz. Yani bu e, normal bir memur, polis memuru. E, bir trafik çevirmesi durumu var burada. Bunların e, önüne düşmez. E, bu sürücünün eğer böyle bir kaçak göçmen olma durumu varsa. Onun dışında ama dediğimiz gibi bu bir kanundan kaçan, e, yani hakkında tutuklama kararı olan biri olsaydı çıkacaktı. Bir şey yok, temiz çıktı, geri geldi. Teşekkür ederek şeyi veriyor. İşte ehliyetini ve e, gerekli belgeleri veriyor. Ondan almış olduğu. Bu arada da e, teşekkür ediyor. Yani polis memuru bu sürücüye niye teşekkür edeceksiniz? E, normalde teşekkür eder ama onun dışında ekstradan e, şey için dedi, tavrınız, genel tavrınız ve dürüstlüğünüz için dedi teşekkür ederim dedi. Aynen bu şekilde konuştu. Bunun nedeni ise bu sürücünün dediğim gibi en başta polis memuru gelmeden, sormadan dahi e, gönüllü oldu. E, üzerimde silahım var, yasal hakkım olan silahım var. Ben C C W holder'ım, yani C C W permit, yani ruhsatlı silah taşıyıcısıyım. E, silahımın e, pozisyonu, silahım dolu. Belimde, sağ belimde. Hani sağ tuş demiştik ya, o sağ belim anlamına geliyor. E, herkesin illaki bu tarz konuşması gerekmiyor. Onu söyleyeyim. Yani three o'clock position, six o'clock position gibi konuşması gerekmiyor. Bu biraz daha spesifik bir term. Yani on my hip de diyebilirsiniz. On my hip yani belimde. On my right hip. Sağ belimde. Bunu da söyleyebilirdi. Bu sürücü sanırım biraz e, military background olabilir. O yüzden bu ifadeyi kullanıyor. E, three o'clock position diyor. Şimdi e, bu bilgileri polise ayrıntılı bir şekilde verdiği için ve de dikkat ederseniz hareketlerinde biraz önce baktık. E, mesela cep telefonuna uzanırken veyahut da e, cüzdanına uzanıp işte o ehliyetini falan alırken hareketleri yavaştı. Bu özellikle bu durumda zaten polis olan bu şekilde bir iletişimde özellikle bu önemlidir.
Her şekilde ani hareketlerden ve hızlı hareketlerden kaçınmanızı şiddetle öneririm. Özellikle Uber yapan bir Türk arkadaş veya DoorDash yapabilir veya Lyft yapan bir Türk arkadaş. Durdurulduğunuz zaman ani hareketlerden kesinlikle kaçının. Normal, efendi gibi derler ya, normal, efendi bir ses tonuyla, tavırlı bakışlar ve her şekilde polisle olan ilişkide bu şekilde davranacaksınız. Ee, ne gibi sonuçlar, yani ne gibi tatsız ve istenmeyen durumlar olabilir? Onlardan bir örnek vermek istiyorum. Bu tabii bu, bu, bu videoda o yok ama yani yeri gelmişken ona da değinelim. O da şöyle. Diyelim ki e, bu kişi böyle davranmıyor da biraz şey gibi davranıyor. Şüpheli diyelim. Şüpheli tavır, yani misal olsun diye söylüyorum. Öyle davrandığını varsayalım. Şüpheli ve biraz tatsız, biraz terbiyesiz, saygısız, biraz şüpheli, biraz böyle tuhaf davranıyor yani. Öyle düşünün. Diyelim ki polis de hiçbir şey de söylemiyor. Üzerinde silah olduğunu falan da söylemiyor. Ee, polis memuru bir şekilde bu durumdan yani kıllanırsa lütfen dışarı çıkar mısınız diyebilir sürücüye. Sürücü böyle dışarı çıkar mısın dendiğinde dışarı çıkacaksın. Ama kapıyı hızlı açıp böyle hiddetle çıkmayacaksın. Kapıyı açacaksın, adam gibi dışarı çıkacaksın. Şimdi çıktın dışarı. Polis orada duruyor değil mi? Senin de yanındaki silahın var ama söylememiştin polise. Diyelim ki öyle bir pozisyonda ki giyiminden dolayı üzerine giydiğin belki dar bir tişört bir şekilde yani üzerinde silah güya saklı gibi ama görünüyor. Yani bir şekilde buna print deniyor burada. Yani gömleğin altından print edebilir silah. Yahut da tişörtün altından print edebilir. Print dediği burada e, silahın e, üzerinde bir bir tişört falan dahi olsa görünür. Yani orada anlıyor adam orada silah olduğunu. Şimdi bu durumda bu duruma maruz kalırsanız ne olacak? Bu durum tehlikeli bir durum. Çünkü silah olduğunu söylemedin ve üzerinde arabadan da indirdi. Zaten bir gıcık durum oldu. Arabadan inmek durumunda kaldın. Sana in dendi çünkü. Ve üzerinde silahı gördü. O zaman polis silahını çekip sana yere yat diyecek. Diyebilir. Yere yat diyecek ve e, silahını çok yavaşça çıkart bana ver diyebilir. Yahut da kendisi de alabilir silahı. Eğer silahı bana ver derse nasıl vereceksin? Diyebilir. O hakkı var, onu söyleyeyim. Silahı bana ver deme hakkı var çünkü alıp onun hakkında bir seri numarasından yine arabasına gidip araştırma yaptıracak.
Silah verirken nasıl çıkartacaksın kınından? Holster. Silah holster'ın içinde. Holster kın yani. Holster. Nasıl çıkartacaksın? Gayet yavaş bir hareketle. Ama süper yavaş bir hareketle. Yani bakın elimi silahıma götürüyorum çıkartıp sana vermek için diyerek. Ve gayet ya yavaş çekim düşünün. Yavaş çekim. Yavaş çekim bir hareketle elini beline götüreceksin. Ve silahı şöyle kavramayacaksın. Bakın görüyor musunuz? Normalde silah nasıl kavranır? Dört parmak değil mi? Şöyle. Şu şekilde değil mi? Böyle. Böyle kavramayacaksın. Üç parmak. Üç parmağını kullanacaksın. Komple elini değil. Üç parmak. Üç parmağından çekmeye çalışacaksın. Umarım e, benim bazı holsterlarım öyle çok sıkı çekmesi böyle bir güç e, sarf etmen de gerekebilir yani. Üç parmağınla çektikten sonra silahı şöyle vereceksin. Bakın şöyle tutarak. Yani e, namlunun ucu aşağı bakıyor. Veyahut da mümkünse namlu tarafından tutup kabza tarafından vereceksin. Bu hareketleri yaparken mümkün olduğu kadar yavaş, yani yavaş çekim davranacaksın. Yani aşırı yavaş diyebilirim. Ama bu duruma maruz kalmamak için işte bu ekranda gördüğümüz gibi e, normal bir tavır içinde, konuşma içinde zaten gönüllü olarak da bilgiyi verdi polise, hiçbir sorun olmadı gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, e, bu videoda paylaşmak istediğim şey buydu. Bir polisle e, trafikte durdurulma durumunda, örneğin dediğimiz gibi bir Uber ya da DoorDash yaparken e, nasıl bir iletişim halinde olacaksınız? Nelere dikkat etmeniz gerekiyor başınızı derde sokmamak için? Bu arada tabii hakkınız olan yasal taşımayı eğer e, yasal taşıma durumunda iseniz e, bu şartlara dikkat ederek herhangi bir sorun olmadan yolunuza devam edebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.